Başı etsem olur mu? Su şişesini buraya verelim mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evde daha internet.
Dondurmacı geçiyor bu arada tam videomu açayım derken. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan.
Dondurma mı var?
Biz e, bugün yine köye geldik. E, bayağıdır gelmiyorduk köye. Şöyle gelir gelmez babamla. <laughs> Annem çay koydu, çay demledi. Bize hemen evin başına attık kendimize. Damın başındayız şu anda. Çay içeceğiz. E, bir taraftan da ablamın olan kabakları vardı. Kabak doğrayacağız bir taraftan da onu tatlı yapacağız bakalım. Çayımızı katalım şimdi. Ondan sonra <laughs> kabağımızı doğrayalım.
Öyle kızım, ne yapalım işte böyle. Yavrucuklarım gelmiş bugün benim gel.
Nerede kaç?
Evet. Aslında korkuyorduk. Ne zamandır gelmiyorduk ama evden de bir yere
Hı.
Hmm, kitabın adı ne?
çıkmıyoruz. Yani inşallah bir şeyimize rahatsız olsaydık zaten
Hı, biz de çıkamıyoruz.
Yok
gelmezdik.
İnşallah bir şey olmaz anne.
Benim
Allah
Biz hiç
okuduğum da bu.
korusun.
çıkmıyoruz dışarı çünkü. Yabana gitmiyoruz.
Ama çok güzel.
Tarlada oluyoruz, eve geliyoruz.
İşte biz de ben sadece alışverişe gidiyorum, geliyorum sadece alışveriş yani.
Ben
Başka da gitmiyoruz ama Allah korusun.
Yine de korun kendinizi.
Allah'ım herkesi korusun ya Rabbim.
açıyorum bunu.
Herkes şekerini kendi mi katsın?
Bunu açıyorum.
Teyze bıçaklar niye?
He, bıçakla kabak doğrayacağız.
Boydan boya sıralamışlar baksana.
Hı.
Süzgeci var mıydı anne bunun?
Vardır herhalde. Bu nasıl var?
Şu bıçağı çok sevdim. Babamın da galiba.
Kaçırıyor herhalde içini.
Kurban'da kalmış. Bizde ondan iki tane vardı. Bir tane de onun büyüğünü almış. Burada kalmış.
O da benim olsun galiba.
Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Benim,
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok sevdim ben bıçağı. Benim olsun.
benim olsun olmaz.
Benim olsun benim.
Olur.
Benim
İyiyiz.
İnşallah
olsun ya benim
Benim
iyisinizdir.
cebime at.
Sizin
Bıçağın
çocuklarım hiç.
yerinize babam cevaplamış oldu.
lafını mı edeceğim? Ah.
Aferin.
Çok iyiyiz kızım, çok iyiyiz.
Bir milyon tane var.
<laughs> Babam baktı ki bu kendi başına konuşuyor dedi herhalde.
Aferin kızım.
<laughs> Benim orada arkadaşlarım izliyor.
Onun şey yok hala.
Yorumsuz bırakmıyorlar beni.
Sağ
Öyle mi?
Sağ olsunlar her yerden.
olsunlar. Sağ olsunlar. Sağ olsunlar.
Her yerden. Annen çok tatlı maşallah diyorlar sana.
Çok sağ olsunlar yavrucuklarım, kuzucuklarım.
Çok tatlı teyze diyorlar. Videolarında hep. Çoğu kişinin selam var. Şu an aklımda değil o arkadaşlarım.
Yani seni, sana karşı iyi kızım o, sana karşı.
Teyzeme çok selamlar söyle. Ellerinden öpüyorum. Amcam, amcamın da ellerinden öpüyoruz
Anlatıyordum ya bana böyle kırmızı
Bak.
diyorlar.
kırmızı şey anlatıyor.
Sana karşı iyi görüyor.
Akşama şöyle bakalım anlatımı
Bak.
Sen gittin mi de bu
değil.
Gel buraya.
bana çekişiyor.
Uca gel.
Kim çekişiyor?
Teyze ben de istiyorum teyze hani koca bebek nasıl diye zor
<laughs> Şimdi baba. <laughs>
Çekişir miyim topturmaya?
anlatacağım. Koca bebek sürüyü sana
Ot
Niye
anlatıyorum.
kıracak gari de bahane bir şey karıştırır bu.
çekişecek canım? Niye çekişecek?
Buna bakma siz.
Anne.
Abi yavrucuklarım benim.
Ay Allah'ım bak sen.
Yavrucuklarım benim.
E, muhakkak olacak. Bazı dıgılaşacaksınız. Güç yetmeyince.
Öyle. Tabii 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 yavrucuklarım.
Şöyle kabağı getireyim ben, hem çayımızı içelim hem kabağımızı doğrayalım.
Çay için diyor herhalde değil mi?
Çay içelim de öyle mi?
Çay iç bari.
Hı hı, için çayı.
Hmm.
Koyun.
İyi tamam. O fasıl başka olsun o zaman.
Ah.
Tamam hadi.
Hı.
Çayımızı içelim ondan sonra o zaman.
Demek öyle baba. Ha?
Hı.
Ama ben gittiğimde şimdi sen gene annemle yalnız başına kalacak.
Aynen kızım sen gel.
O nasıl olacak?
Aman o zaman, o zaman beni vallahi berbat eder kızım o.
Öyle mi?
Sene kal, senin geldin gibi benim yanında kuzu oluyor, kuzu.
Aa, aa, Allah aşkına.
Abi. Aa, baba.
O kadar değil.
Olmadı şimdi.
Şimdi olmadı de. Ben de
Olmadı şimdi.
Ben hiç
potu kırma.
Heh.
şahit olmadım öyle bir ana dedi.
Anne sen yarım mı içiyordun ya? Bir kattım ama.
Hiç. Bir mi kattın annem az karıştırayım gari.
Şunlara bir kattım. Şunlara bir buçuk katayım.
Versin.
Sen bunu al. Baba sen bir mi katıyorsun bir
Ben aç yarıma
Bir
buçuk mu?
düşürdüm anam ya işte ben gari bayağı yarım
buçuk atarım da da. Az,
Sen azıcık eksilttin herhalde çayı.
yarım yeter. Bayağı eskittim. Hı, bir iki aydır.
çok az da ha.
Ben eksi az içemiyorum ya.
Yeter yeter.
Kasabam canı ölgülüğünden beri
Ver kızım bakayım.
İki tane o.
Dur baba bak.
herkes sen ne yapıyorsun dediler.
İki tane. Anneannem eksiltti, ben çoğalttım.
Ha.
Onu ben alabilirim.
İki tane.
Hı,
Ha, ver kızım.
Dur.
İki tane değil mi? Ha, ben de şekeri iki tane anladım ya.
He, tabağa iki taneymiş teyzem. Al sana iki tane koyayım teyzem.
Allah Allah.
Sen de şekercisin benim gibi. Al.
İyi.
hı.
Zeynep de.
Anneannem azalttı ben.
Bunlar benim torunlar bunlar.
Al annem bu senin.
Kasabam canı ölgülüğünde katı oraya şeker
Ee, biz fazla mı katmışız?
Ömer
Ö- Ömer'in o zaman.
Ha, Ömer'inkini de katmışım ben kaldırıp.
Ömer gelmedi ya.
o kedilerle şey yapıyor ya.
Ömer içmeyecekmiş.
İçme.
O kedileri seviyor aşağıda. İki üç.
Bu çocuk diye nereden diye soruya bana. Ben de şu mahalleden dedim biliyor musun? Hüseyin abi, Hüseyin abime benzettim diye.
Ha, Hüseyin abim gelmiş diyor.
Daha gelmedi ki. Ben de benzettim evet.
Onu telefona bakıyordu ya.
Kuzu varmış.
Değil annem Hüseyin abim gelmeyek de askerde ya dedim ben de.
Askerde o.
Değil anne diye gelmiş Hüseyin abim diyor. Değil çocuğum.
Ben de ona benzettim.
Hı.
Herhalde herhalde arabayı da askere
Hani zayıflığı da benziyor yani.
Bak dedim ben
götürdü sanıyorum.
Oncağız üç ay geçti gari.
adam koyun gidiyor dedim.
Ayakkabı götür, ay, arabayı götürmedi.
Bak gitmesin babası döver dedim.
Ha, doğru.
Götürmedi işte Ömer öyle sanıyor galiba. Çünkü arabayı gördüğünde öyle dedi.
Üç ay geçti gari.
E, köy yerinde durdun muydu koyun da güdeceksin muhakkak.
Bilmiyorum.
Tabii tabii.
Hep
Hepsi olacak.
Biz de onun gibi oğlak giderdik kızım dağda.
Ehliyet var mı? Hmm, ben köy yerinde duruyorum. Hayatımda bir kere bile koyun.
öyle yavrum ne yapacağım çocuğum.
Evet. Okuldan gittik hemen akşam şu dağa, şu dağa çıkardık.
Nerede?
Okullarınız açılmaya gari.
Doğru. Senin o da benim de şu dağ gari.
Ya hayır.
Bizim de hiç onlara gidiyor musunuz hiç dağın dibine?
Lütfen o konuyu açmayın. Allah rızası için açıl okulu.
Kaç sene oldu? Kaç sene oraya?
Yetmedi ki
Oo, şu gördüğünüz arkadaki dağı arkadaşlar biz giderdik.
Harbiden yani. Kızım yani. Hmm.
Onlarda günlerce zeytin toplardık.
Zeytin toplardık.
Böyle ne bileyim şeye böyle bir şey etmek istiyorum.
Sabah giderdik bomboş, akşam da sırtımızda zeytinler
Ne bileyim ya.
Kasalar yüklenirdik.
kasalarla gelirdik.
Şimdi ne var? Her yer araba, her yer motor.
Vallahi.
Hiç yayan yürüyen yok anam şimdi.
Ne ya? Hı, Ne?
Anacığım nereye giderse biz de arkasından kuyruk gibi.
Hı. Ben gezmedim.
Kendisi bir sandık yüklenirdi.
Ne?
Ben de gezmedim de sadece sahile gitmiştim.
Bize üç beş kilo, beş on kilo da olsa bize yükletirdi.
Okul ondan öyle değil.
Biz hani ben gencim gari ya, anne biraz daha doldur.
Bir de dolap olsun yeter. Dolap yok bizde.
Aa, kızım belin ağrır derdi.
Bizde de olmayabilir büyük ihtimalle.
Çok yükletmezdi ama
Ama öyle nadir dolap olmuyor.
Ana, anacığım, anacığım
öylelikle şey yaptık.
Ben çok hep çanta taşıyorum.
biri şişti.
Ta oradan geliyor.
Anacığım.
Ders var.
Anacığım da babacığım da canım, sen de yollardaydın baba.
Ya şey, bizde
Dört
Sen de çalışıyordun.
bizde telefon götürmek serbestmiş ama Bizde büyük ihtimalle değil ama bir dolap varmış.
Sen kamyon şoförü, babam da işte benim. O da yollara gitti miydi? Gittiğinde bir haftada on günde on beş günde
Dolap varmış. Dolaba
Tam
geldiği olurdu.
koyuyorlarmış.
Tabii köyün rezilliği daha çok annemin
Gel oğlum.
Yok herhalde.
sırtından geçti. Şimdi buna doğruya
Bir o da
tam
doğru yani.
giderken.
Gel çocuğum.
Tabii ki götürün.
otuz beş sene yaptım kızım kamyonculuğu.
Ay ben gerçekten
Tam otuz beş sene.
Çay iç. Çay iç annem gel.
şeye benzettim.
otuz beş sene.
Hüseyin abime benzettim.
Az değil baba.
Evet, kazasız belasız dert ettik yani.
Bunu mu? Evet.
Gel oğlum buraya gel.
Öyle öyle baba, şükür.
Çay içmiyor musun sen?
Şükür buna da şükür.
Yok.
Emekli
Bisküvitten
O çay içer.
oldu.
yesen ya.
Evlatsın şükür.
Ha, emekli olduk. Allah razı olsun devletimize. Allah devletimize zeval
Şükür.
Ne?
vermesin.
Koca bölümde bir bunu yazmış.
Al oğlum.
Ali amca değil mi?
Adam
Halimeç?
Ben Boş seviyorum sizi.
Al dedim. Niye? Yıkadın mı? Ellerini yıkadın mı?
Ne ya?
Değil mi? Allah Allah, ona benzettim be.
Yeşil mi araba? Yeşil ise belki olabilir.
Değil değil.
Değil o değil.
Arabası o değil.
Onlar yeşildir arabalar.
Sarı geliyor bir tane.
Hı.
Sarı şey. Arkasına.
Gel oğlum çay iç.
Şimdi diye baksana çayın katıldı bak hiç.
Niye?
Yoruldu.
İşte buna koyun olacağım biraz, güttüreceğim bunu.
Saçlarını düzelt.
Saçları şöyle.
Köy yerinde para çocuğum.
Bizimkiler kaşınıyor ya.
Koyun, koyun gider mi çocuk şimdi burada gelip de sen de var köy yerine.
Hayır gelsin burada köyde dursun.
Anneannem ne yapmış biliyor musun?
Çalışsın yani, ha?
Hani bizde EBA var ya.
Sen biraz koyun al baba.
Hı.
Ben göndereyim Ömer'i, okumayacak herhalde bu.
EBA hani internetten, tele, televizyondan ders işliyoruz.
Değil mi oğlum? Okumayacaksın herhalde sen.
Niye?
Gel de koyun güt burada olmazsa.
Onda şeymiş, fotoğraf koyuluyormuş. Ömer de dersin açılmasını beklerken hemen
Ne bileyim.
Şaka şaka, okuyacak benim oğlum.
çekmiş koymuş. <laughs> Böyle durmuş çekmiş
Okumuşsa bir yere
Okuyacak da işte.
koymuş saç böyle.
giremezsin. İlla okuyacaksın ki.
Okuyacak, mecbur
Ömer'e
Ha.
okuyacaklar.
bunu mu çekmiş?
Niye koymasına gerek yok ki?
Okumama gibi bir şansları
Heh.
Ben de ben koymadım, ben de yok.
yok.
Ben de koymadım.
Gerek yok.
Cahil adam var ya hiçbir yere giremez dedi.
Niye böyle bir zorunluluk hissetmiş?
İlla üniversite mezunu olacaksın.
<laughs> Onu bekleyeceğimi şey onu bekleyeceğime video çeker koyarım dedim.
Hı. Bak şurana demin sinek konduydu aşağıda.
Evet işte onu diyorum ya.
Hemen sinek vardı, kovaladıydım, hemen yiyivermiş bak yanağını.
Onu diyorum ya kaşınmaya başladı diye.
Hmm. Hemen yiyivermiş.
Demin vardı demin.
Biraz sonra sinekler çokar bura.
Demin yanağında sinek vardı, ko kovalayıverdim, farkında değil.
Bir de sabahlar çok iyi.
Hemen ısırmış.
Şimdiden sonra çok var buranın.
Gece bu kadar olmuyor.
Çok iyi akşam
Hmm.
Ama eskisi kadar yemiyor.
sivrisinek.
Ben burada rahatça konuşalım, oturalım dedim.
Benim halime bak, sence ben eskisi kadar ya da
Hmm.
Işık bir tarafta var.
yenisi kadar yiyor mu? Hale bak. Yara bere.
Allah.
Yarın ne edeceğiz bakalım?
Ama önce erkek çocuğu gibi oluyordu
Bugünden
Yarın
bacaklarım ya.
yarın hazırlık, yarın ne yapacağız?
yarın bu zamanda düğünde olacağız.
İşte bir yarım saatliğine, bir saatliğine gider gelsek.
Hiç olmazsa yarım saat görüp gece gider güzel.
Böyle kalabalığa karışmayız zaten.
Öyle öyle gör.
Öyle gericikten.
Zaten doktor dedi
Nerede?
Ha.
aman sakın dedi düğüne şeye gitme dedi.
Hı, gericikten.
Orada düğünü yapmanam biz de burada durur.
Benim düğünde ne işim var ya?
Hı, gericikten öyle.
Orada ta öyle direkt gibi yerece durur.
Vallahi öyle dedi.
Burada sandalye mi? Biz sana sandalyeyi alır gelir beri otururuz şöyle, öyle karışmayız zaten.
Yetmiyor hocam dedi.
Öyle öyle.
Düğün neredeymiş?
Neredeymiş? Çakırlar'da mı denildi oğlum?
Şey var ya.
Ya.
Mezarlık var. Buraya mezarlık işte Çakırlar yolunda köprü var bir.
Ha.
Ha biliyorum.
Köprüde sol tarafa sapacak böyle.
Şey ya tamam.
Ay o zaman hiç işim olmaz. Hiç arkadaşım yok orada. Niye gideyim?
Bizim e, arkadaşlar e, düğünümüz var ama biz ne zamandır düğüne gitmiyoruz korkumuzdan.
Bu çay benim mi?
E, o senin anneciğim, o senin çayın.
Şey yanım işte nikah töreni olacak.
Nikah olacakmış zaten arkadaşlar.
Düğün, ha düğün yok.
Şimdi gitmesek olmayacak.
Bence kalp beni unutur mu geldi?
Hani bizim
Düğün yok.
Neden bilmiyorum.
amcamın torunu oluyor. Hani annesiz öksüz yetim diye.
Değil.
Hani ona gideceğiz inşallah.
Ha, ondan öyle
Bence eski yeni
Gideceğimiz belli değil.
olmasa gitmem yani.
karşıma çıkan, bak aklıma gelen değil, karşıma çıkan.
Hani babamın gideceği belli değil. Biz yine de kıyafeti aldık yanımıza da.
Kulüpte.
Hani babam rahatsız olduğundan belki gitmeyiz diye şey yapmadıydık. Bir yol babam olmasa dedi gideriz. Şimdi ayıp olur dedi çocuğun hatırına dedi.
Ha, gideriz serbest bir yere otururuz ya.
Yo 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 yo.
Ha, çocuğun hatırına hiç
Aynen.
Yazması gerekiyordu bir yerlerde.
olmazsa dedi gideriz bir görünür geliriz dedi.
Niye yazmıyor?
Bir yarım saat bir saatte zaten şey olur herhalde.
Çay mı?
Biter zaten.
Yok.
Biz de bir görünür gelmiş olur.
Saat
Yazmıyor hiçbir yerde.
Ben de yüz elli beş tane öyle.
kaç şimdi?
Saat kaç? Saat, saat kaçtayız?
Kaç kızım saat bak bakayım.
Bakayım. Altı buçuk. Tam altı buçuk.
Altı buçuk. Kaçta başlayacakmış?
Yedi buçukta.
İşte yine burada.
Yedi buçukta. Benim davetiyem de burada da daha davetiye falan bakmadım yani.
Burada altıda geçsek karar bulunmayız. En iyisi az erken gideceğiz.
Hmm.
Beş buçukta gideceğiz.
Evet.
Yarın mı?
Kapında gari açık kim bilir Oğuzhan'ı mı koyar biz gelirse.
Beş buçuk gibi. Bir saatliğine değil mi?
Ne Ömer diyor sana.
Yarın enişte çalışıyor mu ki?
Oğuzhan bakar canım.
Pazar günü yok dedi.
Hı?
Oğuzhan bakkala bakar diye.
Ha, ikisi dursunlar Ömer'le şeyse
Ha.
Ömer'le dursun. Ömer de geçmek
otura koyarım.
Ha dur ikisi bunlar.
istemez zaten.
Ha, olur Ömer de kalır.
Ömer'in bilgisayarı da oraya verdik mi tamam zaten.
Siz, siz de gidecek.
Hı.
Bunlar gidecek bunlar da.
İnternet de var.
Gider onlar.
Gideceğiz.
Bunlar geçsin.
Deriz de.
Aman ha şey, çok yanaşma insanlara.
Al. Al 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 al.
Yok maskelerini alıp bunları da öyle ayrı ayrı oturuyorlar.
Ha, maske kesinlikle maskesiz yanaşma.
Bu da yüklü bende.
Öyle mi?
Bak bunu daha şöyle gideceğiz, tamam.
Hayır o değil, şarkı sözleri.
Hoş geldin, hoş bulduk diye yanaşma.
Aynen aynen.
Hiç hiç kimseyi ellemeyeceğim. Yanına gelene bile bağırır şey edeceğim. İşte bu annem bu korkulacak çünkü.
Doğru. Doğru doğru anne.
Hı?
Kalabalığa işte dediğimiz gibi işte kıramadık.
Değil mi?
Şu an açabilirdim ama açmam neden?
Kıramıyoruz da işte hani şey olmasın diye.
Çünkü
Yoksa biz ne zamandır düğüne falan hiç bir kalabalığa şeye gitmiyoruz yani. İşte babamın da kronik rahatsızlığı olduğundan işte o yüzden gitmiyoruz ama Allah korusun.
Allah'ım bir gün olur da. Allah'ım. Allah'ım bu millet bir kurtulur mu bu hastalıktan? Allah'ım korusun.
Al anne.
Tabii dua ediyoruz Allah'a.
Dua edelim Allah'ım. Dua edelim.
İçecek baba.
Doktor diye
İçecek baba.
Allah korusun.
sakın sakın Osman abi diye gitme diye, düğüne diye.
Allah
Düğüne böyle kesin çıkma diye.
Doğru.
Allah korusun. Hepimizi, bir kendime değil Allah'ım.
Tabii.
Herkesi korusun.
Allah'ım herkes korusun.
Herkese.
Bir kişi kaç kişiye bedel oluyor.
Baksana baba, Antalya'da hastaneler hep doluymuş. Başka yerlere gidiyormuş.
Dedi bana doktor hastanede de boş yatak yok dedi.
Her yer dolu. Yok.
Vallahi öyle dedi.
Allah
Sadece bak Ankara'da, Ankara'da milli, milletvekili miydi anlatan dört tane hastane adı saydı.
Evet dedi.
Bir günde ölen kırk beş hasta dedi.
Ankara daha fazla.
İşte bir günde ölen kırk beş yani.
ya Allah.
Bir
Anne.
Doğrudur.
günde dört hastanede, bu da bir sürü hastane varsa bak dört tane
Anne.
Tabii tabii tabii.
hastane sadece.
Çok diye Hasan zaten onu dersin.
Muhittin Böcek ölmüş herhalde,
He?
Bu böyle bir lanet bunun.
göstermiyorlarmış. Muhittin Böcek galiba Antalya millet şey.
Bu, bu ibret olsun diye bak görüyoruz bu.
Hmm. Zormuş onun da durumu.
Cenab-ı Allah var ya ibret olsun diye bu.
Ölmüş herhalde, göstermiyorlar.
Allah görünmezinden saklasın.
Bizim Türkiye değil bu dünyaya da bu.
Yani öyle bir söylenti varmış akşam dedikodu.
Dünyayı ayağa kaldırdı kızım.
Böyle dünyacık.
Allah'ım, Allah'ım korusun, herkesi korusun.
Dünya ne kadar kendini kollarsan bahtiyarsın.
Allah korusun, Cenab-ı Allah'ım korusun herkesi.
Köy kent demiyor. Baksana işte ablam gelin de işte değil mi?
Torunum sen de işte çay.
Kadın ölmüş ya.
Hadi çocuğum iç.
Değil mi?
Hmm, o kadın öldü.
Koronavirüsten kimdi o?
Maşallah adam olmuş ya benim çocuğum ya.
Şey, bacaksızın bacısı.
He, onun bacısı mıydı?
O Antalya'da mı duruyor da bilmem. Hmm, bu şey, Kral Osman'ın Erdoğan'ın kızını aldıydı oğlunu.
Hı, o da ölmüş. Hmm. Yani duyuyorum çok fazla sıklaştı bu. Hani herkes de çok sık oldu bu.
Ondan geri. İki üç gün arasında işte bir ölen daha olmuş hanım, işte Yumurtacı Bayramı'nın kardeşiyim, şu Almanya'daydı.
Almanya değil o, Amaları derler ona.
Oradan mı geldiydik? Bura gelmişmiştir Osman'ın.
Ya gelmem canım. Ta Almanya'dan sonra ne kadar duracak?
Antalya'ya gelmiştir. Ölmüş. Şey bir belediye komşusu demek o hastalık da öyle. Dört kişi konmuşlar kabre.
Tabii tabii.
Kimse yaklaşmamış. Az geriden bakmışlar.
Evet.
Demek o hastalık da öyle.
Allah'ım ölümün de hayırlısını versin. İşte Zeynep'in arkadaşının hmm, Annesinin babası işte dedesi yani.
Arkadaş.
Arkadaşın dedesi o da üç ay önce ölmüş koronavirüsten.
Ha.
üç ay olup gidermiş işte
Onda.
Yani şey parkta buluştuk da öyle hani kaç, ne zaman oldu görüşemedik, şey yapamadık.
Ankara'da. Ankara'da diyor.
Öyle parkta oturduk.
Masken olacak, yanaşmayacaksın.
Eski arkadaşlarından mı?
Soluktan alıyor.
Ha, sekiz okuldan işte.
Okuldaki.
Su işlerinden mi diyeyim?
Değil değil.
Değil değil. Değil okuldan.
Burada.
Hı.
Annesi de işten geldi ama geriden geriye böyle bayağı oldu.
Sekizinci sınıftan.
on beş yirmi gün oldu gidelim.
Öyle.
İlle bir buluşalım demiş. Bunlar da gittik.
Hı.
Ahmet Ali kadar olursan da Ömer bizim masraflar.
Kaç? Bayağı on beş gün falan oldu herhalde.
İşte.
Çok yaşa kızım.
Üst katta diyor kardeşlerim var diyor. Üst kattan alt kata diyor babamın diyor durumuna bakamadılar diyor.
Ahmet Ali değil mi? Ömer bizim Ahmet Ali kadar olmuş maşallah.
Babam diyor yani diyor koronavirüs oldu diyor. Ev, evde diyor şey oldu.
Şey oluyor.
Çok kötüleşti.
Ee, babam dışarıda oluyor.
Acillik oldu da diyor öyle gitti hastanede ölüsü geldi diyor.
Ömer'in sesi geliyor. Babamın sesine benzetiyor. Babam ne zaman geldi kapı sesi de duymadım
Hmm.
Hiçbir şeysi yokmuş
diye.
Allah Allah.
Hatta
babası.
Doğru benziyor canım.
babam dışarıda oluyor. Bir dönüyorum atletle şöyle oluyor.
altmış kusur yaşındaydı diyor.
Bir dönüyorum arkamı
Tabii bu.
Orada
babam sanıyorum.
Babasının.
bakamıyorlar ya.
Hmm.
Allah.
Olmam canım çocuğum babasının oldu.
Allah korusun, Allah korusun.
Benzer.
Benzemesin demiyorum.
Allah'ım herkesin yardımcısı olsun.
Vücut şekli olarak da
Gerçekten çok zor arkadaşlar.
Amin, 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 amin.
Allah'ım herkesi korusun. Bir kendimizi değil, Allah'ım Türkiye'yi hep korusun. Herkes Allah Allah.
Dünyayı, dünyayı.
Dünyayı korusun gene de. Herkes Allah Allah diyor.
Hmm.
Tabii tabii. Onu mesela bir hasta bulursun da çaresini bulursun.
Cenab-ı Allah'ım yardım etsin.
Böyle bir değil bu.
Herkese yardım etsin.
Bu öyle bir virüs ki işte.
Bu çok sinsi bu.
Oğlum,
Çok sinsi.
Rahmetlik babaanneciğimin dediği yere var.
oğlumun saçları bir
Allah'ım görünmezlerinden saklasın.
Ha, anacığım öyle derdi ya.
İnsanın görünmezler var derdi rahmetlik babaanneciğim. Ne varsa eski insanlar neler neler biliyormuş.
Görünmezi sakla derdi.
Ne varsa onlar da varmış.
Anacığım var ya ne laf bilirdi ya. Vallahi ya.
görünmezinden saklasın de.
He.
Gene de görünmezi bu işte.
Geçen gün arkadaşım biri diyor teyzemin diyor ne eskilerden bildiği eskiler ne diyordu onu ya?
Saçları
Eskilerden diyor bir sökelesen diyor neler biliyordur o teyze diyor. <laughs> De annen diyor.
eski, eski anam öyleymiş.
Biliyordu canım ama. Evet.
Annen öyle diyor.
Eski er, ben de kaynanamdan duyardım anneciğim.
Bilir dedim ben de.
Kaynana çok şeyliydi. Çok eskiden böyle söke.
Evet evet konuşkandı kızım konuşkan.
E derdim ben babaanneciğim yanına vardım. E babaanne e, evvel birisi ne yapmış dedin mi? E kızım derdi. Anladı doğru mu? Anladı. Sıradan gari evvel bir Allah anladı anladı anladı.
Hepsini anladı.
Eskilerden bitmezdi.
Biter tekrar bir laf daha açar. Öyle bir insandı yani.
Aynen. Konuşmayı çok severdi. yüz iki yaşında öldü maşallah. Aklında hiçbir şey olmadı. Bir ara bir Alzheimer oldu.
Gene de aklına
Onu da annemgil ilacını şeyini kullandırttılar.
ha, gene de aklında bizi bozulamadı kızım.
Öylelikle geçti. Yani hiçbir şey olmadı Allah'ıma bin şükür.
Ha, ilacını kullandık bozulamadı.
İlacını kullandı da öyle.
Rahat ettik yani. Allah gene doktora
Hmm.
Ah,
Allah razı olsun.
Ya ne günler annem, ne günler. Çok eskiler çok.
Atatürk Devlet Hastanesi'nde bir doktor bir hap verdi. Onun çok faydası oldu kızım.
Ya o zaman hiç o çok şey oldu.
Ama bundan sonra rahatlıkla başladık ya. Hele sen
doğru.
Yatamaz.
de vardın bir gece ya.
Hele işte bir iki üç gün ben kalayım dedim işte ya.
Ha.
Ha, kucağına böyle almış yatırmış.
Anne dedim ben sen yat dedim ben sen yat dedim iki üç güncük dedim sen rahat et dedim ben hani yatayım babaannemin yanına.
Yatıyorum anne sabah. Yanına yatıyorum gece. Gözler hiç mi kapanmaz anne?
Evet.
Gözler böyle kırpmıyor dahi. Gözleri hiç kırpmıyor.
Hı.
Gözüne ne gözüküyorsa Allah'ım nur içinde yatsın
Görüküyor evet. Görüküyor kızım.
Seni görmüyor zaten anam o.
babaanneciğim. Gözüne ne gözüküyorsa beni görmüyor zaten, görmüyor. Gülsün ana bak ben varım, hadi yat, hadi ikimiz yatalım diyorsun.
Görmez.
Kucaklıyorsun, yatıyor. Ondan sonra tekrar bir daha kalkıyor. Su şişesi oluyorlardı.
Bir gün
Su işte döküyordum da. İşte işte
Aha.
yangın çıkardılardı.
yangın çıktı da. Sonra yastığı alıyor, karıncalar ayıklıyor. Karıncalar bastı evi de.
Doğru.
Neler neler gözüküyordu gözüne. Ondan sonra sabaha yakın kendimden geçmişim. Ben olmadığımda da annem yatıyordu. Öncesine yatıyordu annem.
Öyle bakıp duruyor.
Sabaha yakın kendimden geçmişim. Gülsün dedi annem. Ne oldu anne dedim. Hani babaannen Gülsün annen nereye gitti dedi. Bir baktım yanımda yok. Bir de baktıydım evin içine somyeleri böyle toparlamış her şey.
Aha.
Halıları kaldırmış.
Aynen.
Hani yüz iki yaşındaki babaannemin hani o gücü nereden bulmuş yani? O gücü nereden bulup da o halıları kaldırmış, hala şaşırıyor. O somyelerin üstüne her şeyini toplamış.
Toplamış. Bir gün, bir gün bir baktık sandalyenin üstüne dingelmiş baban gar bir baktı bir daha sandalyede koymaktı yaptığımız yere.
Evet. Sandalyede üstüne çıkmış kızım. Gideceğim diye çalışıyor şöyle.
Bir gün sobanın arkasına sıvışacağım diyor.
Kafası buraya yola derilmiş oncağızın.
Hmm.
Acıdığını bilmiyor.
Kafacığını bir sobanın kenarına denk getirmiş böyle işte kalktığında.
Üç tane hastaneye vardık bir günde.
Zaptı olmadı, zapt olmadı o.
Üç tane hastaneye gittik.
O zapt olmadı. Allah'ım kaç tane bir hastaneye götürdünüz ya işte.
Sağlık ocağına gittik.
Heh.
Yeşilbayrak'a, oradan devlet hastanesine
Ama birisi bir hap verdi. O hapla artık yani o şeyi
iyileşti.
Şey vardı.
bir, heh, iyileşti. O şeyi geçti.
Araş,
Hmm.
Ama gerçekten çok zor.
araştırma değil de
Allah'ım kimseye akıl noksanlığı vermesin ya Rabbim.
eski sigortaydı o.
Bilmiyor.
Sonra Atatürk Devlet Hastanesi oldu. Orada doktor böyle bir hap böyle hapını değiştirdi.
Hı.
Allah razı olsun doktorumuza.
Hı.
Yani dünya durursa dursun.
Oy leke neydi?
Öyle öyle Allah.
Onun şeyde çok faydası oldu kızım.
Leke. Doğru.
Ondan sonra rahat etti.
Anne hemen de çayda.
Hem rahat yüzü gari.
Hı. Katayım anne çayını.
Leke.
Çaydan bir daha
Hı.
Ya anacığımın
Baba sana da katayım mı?
Sivilcemsi bir şey miydi hani?
anacığımın hiç şeysini bozma. Hiç acı yer olmadı kızım.
Kabuk bağlıyor.
Sorardım ben anacığım ne acı, hiçbir yerim acımadı derdi.
Eli durmuyor.
Fakat havalı da şiye vardı.
Her hastada.
Oncağızın biliyor musun? Çok faydası oldu. Kat kızım.
Her hastalar öyle olsa anam.
Teyze.
Öyle hiçbir yere ağrımadan canı geldi geçti Gülsün
Evet evet.
Hmm.
anacığım.
Fakat birader var ya o
Teyze.
Nur içinde ya.
ızdırap çekti kızım.
Teyze.
Onu da olacak olan
Ah, amcacığım.
O yağ çekti.
Allah'ın vergisi
Efendim teyze.
Burnu neydi?
elimde değil.
Burnunda bir teyzem sivilce gibi bir şey çıktıydı onun da.
Hı hı.
Sonradan şey oldu. İyi huylu kanser olabilir dedi.
Sonra büyüdü o işte.
Onu, onun için bile hususi hastaneye götürdük.
Götürdü.
Acaba neden? Hani bu yaşta dedi teyzenin canını acıtmayın dedi.
Götürdük.
Hani
Evet.
Hmm.
zararı yoksa dursun dedi.
Başka bir hastalık olabilir dedi.
Ha.
Gerek yok dedi. Öyle
Teyzenin canını acıtmayın
Ya
kalsın dedi.
dedi.
o da zorla, zorlamadı yani ona Cem'o.
Küçük bir sivilce çıktıydı burada.
Hiç.
Hmm.
Yarım mıydı anne?
Zorlamadığından ellemedik biz de.
He.
Evet.
Bazen o kaşınırdı, kaşınırdı. Bir bak oradan
Hmm.
Doğru canım.
salardı.
Hmm. Şu, çay mı istiyor?
Hep Allah'ın vergisi. Elimde değil benim.
Aynen.
Zor, zor yani. Yaşlıya bakmak kolay değil, zor ama hani çok da şey yapmadı Gülsün anacığım.
Bak bir haftada siz geldiğinizden beri ojeleri arıyorum. Ojeler poşette Ömer'in çantasında.
yüz iki yaşında öldü. Annem de babam da baktılar sağ olsunlar.
Hı.
Sağ olsunlar.
Hmm.
Nur içinde yatsın Gülsün anacığım da.
Ojelerini böyle poşete koydum dedim.
Ee,
Akılcığında hiçbir şey yoktu.
Şurada dursun poşete kalktım.
Bir konuştun muydu konuştur gari. Öyle hiç
Siz
konuşurdu kızım.
canı sıkılmazdı da öyle konuşan yanında birisi oldu muydu ille konuşası gelirdi.
geldiğinizde bir yere koymuşlar annem. Ömer'in çantasında.
Son başı şey var,
Ojelerim ya.
Tamam.
eskileri konuşurdu kızım. Yeniler pek kafasına girmezdi. Eskiler üniversite anlatırdı hep.
Aynen, yeniler unuturdu ama eskiler unutmazdı.
Tabii, tabii.
Şöyle annem gelin arkada yatakları da var bakın şurada. Evin başında yatıyorlar.
Evin başı. Çok güzel.